Dumanlı dağ börüsü, Dulkadir delisi Ulaşoğlu Salur Kazan, 100.000 düşmanı yok etti, yine de Alpim, Erim diyerek övünmedi. Salur Kazan bir gün ordusunu bırakıp tek başına ava çıktı. Karadağ'ın eteğinde 7 yerde meşale gibi yanan ışıklar gördü. Dağın tepesinden aşağıya yola koyuldu. Işıkların olduğu yere yaklaşınca tepe gibi bir cismi yatar gördü. 7 yer evreni bir ejderhaya rast geldi. 7 yerde meşale gibi yanan o ejderhanın gözleriymiş. 7 yerde koyu koyu tütüp çıkan o ejderhanın ağzının salyasıymış. Kazan, uyurken öldürmek mertlik olmaz diye düşündü. Sadağından bir ok çıkardı, oku ejderhaya atıp uyandırdı. Uyanan ejderha ateş püskürttü, yerleri yaktı, bir nefes çekti, her şeyi sömürdü. Kazan Allah'a yalvardı. Ey Perverdigar, sen bana kurtuluş yolu göster, kuvvet ver dedi. Ejderha tekrar tekrar ateş püskürtüp yakmaya, nefes çekip yutmaya çalışsa da Kazan'ın canını alamadı. Sadağındaki 80 oku önüne döküp birbiri ardınca ejderhaya attı. Oklanan ejderhanın daha sömürecek hali kalmadı, can çekişmeye başladı. Kazan, kara çelik sağlam kılıcıyla ejderhanın 7 başını da kesip yere düşürdü. Dumanlı dağ börüsü Salur Kazan, 7 başlı ejderhayı ilk kavgasında öldürdü. Ben Davut Bahadır, Golyat'la 60 yıldır kavga ederim. Dize getiremedim. Köşeme çekildim. Her şey bitti sanmıştım. Sonra bir yel esti uzaklardan. Sönmeye yüz tutmuş ateşte kıvılcımlar var şimdi. Bu bir çağrı. Yalnız kurtla bir olup Golyat'a karşı vuruşmanın çağrısı. Efsane yeniden doğuyor küllerinden.